Şimdi videoya devam edeceğiz. Ve Erdem'in arkasından repliğinde kaldık. Evet, elimden gelen en iyi videoları çekmeye çalışıyorum. Ama çekemiyorum. Ay yes. Ve ben ölmüşüm. Ve Erdem çok sinirli bir şekilde evine gidiyor. Evine gidecekken böyle bir araç buluyor. Ve araçla gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Ve böyle bir yere geliyor. Burada Erdem'in arkasında bir zombi oluyor. Ve Erdem'i tam bıçaklayacakken Erdem bu eşyasını yere düşürüyor. Ve almak için yere baktığında adamı görüyor. Ve adamla göz göze geliyorlar ama tablet hadi çalış. Ve elektro batonunu alıyor. Ve diyor ki sen de mi zombisin? Ve zombi diyor ki evet, ne oldu ki? O zaman bunun tadına bak. Ve adam sadece yere uçtuğu için Erdem son çare o silah çıkarıyor. Hadi kanka. Blaster.
Ve Erdem ilerliyor, ilerliyor. Ve zombilerin kralı Uganda Buganda'yı buluyor. Ama onu doğru düzgün bir şekilde göremiyor. Ve onların yanlarına gidiyor. Ama elinde sadece Blue Sword var. Aldı da mı Blue Sword? Ve adamı bıçaklıyor. Ama burada kendisi de bıçaklanıyor. Ve zombilerin kralını bıçaklıyor ama kendisi de ölüyor. İlk başta şu videoyu yükleyelim, sonra bunu yükleyeceğim. Oğlum. Bak. Olaya bak. Bebek böyle yere düşmüş. Bak. Böyle bir koyuyor kanka. Bak bebek hem yere düşüyor hem de kafasını yatağa vurarak yere düşürüyor. Ve yatak da çok büyüke benziyor. Ve kızların hiç umurunda değil. Kanka şaka yapıyorsun yani. Böyle bir şey olamaz. Ay çocuklar özel değil. İşte bu yüzden tüm videolarım.